2.5. Yıl dönümü. Vay be. 1 Mayıs bugün ve 1 Mayıs'tan itibaren Naruto X Boruto Ninja Voltage 2.5. Yıl dönümü geldi. Biraz heyecanlıyım. Öncelikle güncellemelerden bahsedeyim. Yeni panel mission geldi. Ama bunun bir tanesi daha gelecek. Bu part 1 versiyonu. Ne? Haziran'ın birinde tekrardan bir tane daha gelecek diye düşünüyorum. Haziran'ın biri yazıyor çünkü burada da bunu hesaplıyordum. Buradaki bütün görevleri yaptıktan sonra şu stat kartı alabiliyorsunuz. Özelliklerini tam bilmiyoruz. İnşallah güzel bir şeydir. Leş değildir umarım. Ekran şöyle bir yenilenme geldi. Domuz yarışı, bardak kırmaca tekrardan geldi. Şurada bardak kırmaca falan var, oynayalım. Bardak kırmaca görüyorsunuz. Buradan bunları yaptıktan sonra da elmas kazanıyorsunuz. Ne kadar hızlı yaparsanız o kadar çok elmas kazanıyorsunuz. Kaç elmas aldık? 2. Bu şekilde elmas kazanabilirsiniz. Kısa kısa. Yani bir elmasınız eksikse alabilirsiniz oradan. Ve günde 3 defa yapabilirsiniz bu görevleri. Şurada da domuz yarışı var. Zaten bilenleriniz vardır. Bunun amacı da bir tane domuz seçiyorsunuz. Kazanırsa o domuz alıyorsunuz parayı. Şuna yani ben bunu seçmek istiyorum. Kim kazanırsa elması siz alıyorsunuz. O bak en önden gidiyor. Koş koş koş. Koş koş koş. Yes. Gördüğünüz gibi elması ben aldım. At yarışı gibi biraz. Hani basi yapıyorsunuz ya. 4 elmasımız oldu. Bereket versin. Asıl olayımıza gelelim abi. Yok burası değil. Indra ve Ashura geldi, evet. Indra ve Ashura geldi. Birazdan bakacağız özelliklerine. Ama onlardan önce şu 250 Shinobite'lık bir tane ulti garanti yenilenmiş bu.
Şu şekil ultiler var. Bir de onların dışında Itachi'nin kutusu var. Şuradan Indra veya şuraya 3 kere basarsanız şunları alabiliyorsunuz. Yeni Rekit ultileri. Ben şuna basmayı düşünüyorum. Çünkü KLM'yi çok istiyorum. Çok seviyorum onu. Ve Rin'in ultisi çıksa da güzel olur. KLM'yi çok istiyorum ama şu Steve var zaten. Onunla yeni Rekit ultisini koymuşlar. Kahretsin. Ben de eski ultisi var çünkü. Daha başka bir şey yok sanırım. Aynen yok burada. Bir de burada bedava bir summon var. Onun dışında Random geldi. Random'dan elmas kasabilirsiniz. Indra ve Ashura'nın şeylerini alabilirsiniz. Ben henüz hiç almadım bilerek. Normal bildiğimiz random. Aa, ama şöyle bir şey var. Eski tool'ları getirmişler beyler. Bakın burada eski tool'lar var. Ne kadar şaşırtıcı değil mi? Eski tool'lar var, evet. Şurada Special Mission'da da şey gelmiş. Buradan 60 GB kasabiliyorsunuz. Şey alabilirsiniz. Değişik değişik ödüller var. Şurada ultiyi sentez yapmanızı sağlayan kurbağaları veriyorlar. Güzel. Buradan Shinobi'lerinizin parçacıklarını alabilirsiniz. Şurada 4 3 yıldızlık yetenekleri falan alabilirsiniz. 4 yıldız yetenekleri falan. Güzel bir şey. Güncelleme böyle. Bayağı hoş olmuş. Bir Indra ve Ashura'mız yok mu be? Ama ilk önce tekniklerine bakmak lazım. Ashura'ya bir bakalım ya. İlk Ashura'ya bakalım. Evet, çakra toplama yeteneği veriyormuş bir tane. Kartımız yokken. Ulti atıyorum. Yani beklediğim ulti bu zaten. Güzel etkisi var. Aynı Tobirama'nın yeni hareket ultisine benziyor. Yani Rasengan fırlatıyor onun dışında o kadar. Tobirama'nın yeni hareket ultisi gibi.
Indra'nınki de ona çok, çok benziyor. Ama o yıldırım atıyor. Beklediğim ultilere buydu kısacası. Hayal kırıklığına uğramadım. Böyle bir şey beklerdim yani. Zıplama yeteneği veriyormuş. Bu da elektrik atıyor ama bu çok yavaş atıyor ya. O birazcık sıkıntı. Ashura'nın 4 yıldız yeteneği neymiş? Kübü pençeleri gibi pençeler savuruyor. Nasıl bir etkisi var bilmiyorum. Ne yapıyor? Ha, hız basıyormuş kendine. Aynı zamanda şey bir yetenek bu. Ne derler ona? Airframe bir yetenek yani. Bunu attığınız zaman ultiyi yemiyorsunuz. Hadi artık. Son bir tane kalmış, onda. Bırak. Ölmedi bir ya. Ölsene kardeşim. Gidiyoruz ya. Ben vuramadım. Neyse buradan kapatabiliyoruz zaten. Neyse. Kendine hız basıyor. Defans değerini yükseltiyor. Indra'nın 400 yeteneği Susanoo kolu çıkartıyor. Etkilerini görmedim. Ne yapıyormuş bakalım. Trapleri mi ortaya çıkartıyor? Yo. Etkisi ne? Dur bakalım. Ha, mühür atıyor. Tamam, mühür atıyormuş. Okey. Öyleyse bir tane basalım ha. Şurada free'miz var. Onu açalım. Bir de bu ulti patlatıyormuş var. Of. Dadından yenmez. Şimdi nazar edeceğim kendime, neyse. 3 yıldız Deidara. Burada da random 4 yıldız şey var. Onu açalım. Gaara. Şurada da 20 tane ticket'ımız var. Ben bunun 10 tanesini açacağım. 10 tanesini de bırakacağım. Hızlı hızlı açalım onu.
Naruto 1, Itachi 4 yıldız. Karin bir 4 yıldız daha. Kakashi DMS. Güzel, bunu lazımdı. Boruto levelini atlatırız. Şeyin Kakashi'nin. Madara 4 yıldız. Sakura Killer Bee Jugo Kakuzu ve bitti. Şu güzel bak. Bunun levelini arttırırım. Tamam, okey. Şimdi Indra şuraya açalım. Şurada yeni hareket ultileri falan da var. Şöyle. Hokage Naruto'nun falan yeni hareket ultisi vardı. Basalım bakalım. İnşallah güzel bir şeyler verir. Yavaş yavaş açacağım. İnşallah bir ulti verirsin be lütfen. 3 yıldız. Kisame 4 yıldız. Oo, Kage Bunshin. Hokage Naruto'nun Kage Bunshin'i güzel. Ashura'nın 3 yıldız yeteneği. Shishui'nin set kartı. Mitsuki. Kakashi. Allah güzel bir şey hadi. Kabuto. Killer Bee. O Indra'nın ultisini aldık. Güzel. Kaç saniye? 60 saniye. İyi. Tamam, güzel. En azından Indra'nın ultisini aldık. Oradan da şeylerini alırız. Random'dan 3 yıldızlarını. Tamam, okey. Bakalım. Hokage Naruto'nun da Kage Bunshin'i yoktu, iyi oldu. Neyse gençler, bu videoyu burada bitireyim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.